Evet, hazır mıyız? Sıra kimde ha, kimde?
Hazırız.
Hazırız, hazırız.
Sıra sende kızım.
Bende mi, bende mi?
Evet evet sende.
O zaman atıyorum, hazır mısınız? Kime geliyorsa.
Gönder gelsin.
Hazırız.
Aa, o,
Aa,
Gönder.
Gönder gelsin.
yanlış yere attım ya.
<laughs> Nasıl becerdin onu?
<laughs> Tamam, atıyorum. Attım.
Gönder, gönder, gönder.
Kime geldi?
Ece'ye geldi.
Ece gitti. Lia abla bana geldi top, bana.
Ece doğruluk mu cesaretlilik mi seç bakalım.
Ece doğruluk mu cesaretlik mi? Evet, seç bakalım.
Hadi seç, hadi seç.
Seç seç seç.
O zaman ben ilk başta doğruluk diyorum.
Oha, bayağı cesur.
Oo, böyle kolaylık mı olur ya?
Vay, doğruluk diyor, doğruluk diyor.
Oo.
O zaman ben soruyorum. Ne sorayım ha? Ne sorayım ya?
Bence benim aklıma çok güzel bir soru geldi.
Ne geldi? Söyle söyle söyle.
Söylüyorum soruyu. Direkt suratının ortasına söylüyorum Ece.
Tamam tamam, söyle söyle.
Neden Eymoş'a aşıksın?
Oh my god, bu nasıl bir soru?
Vay.
Ya niye böyle bir soru sordunuz ki? Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Ya Moni öyle pat diye sorulur mu ya? Sorulur mu?
Ya
Bak kız utandı gitti ya.
Evet ya Moni ya.
vereceksin cevap. Gel buraya, çabuk cevap ver bana.
Ya hayır ya, cevap vermek zorunda değil ya.
Kızı rahat bıraksana.
Ya gelmeyin buraya, utandım ya.
İyi tamam ya. <laughs>
Ya sonuç olarak Ecoş'un Eymen'den hoşlandığını hepimiz biliyoruz ama bir sebebi yok. Çünkü ben de anlamıyorum Eymoş, senin nereden hoşlanıyor bu ya?
Bir dakika. Kızım terliklerim nasıl?
Ya ne bileyim ya.
Terliklerim mi? Baba terliklerim var ya 10 numara. Niye biri mavi biri kırmızı?
<laughs>
Ya kızım tekini bulamadım. Maviyi aldım aynı numarada.
<laughs> Tamam tamam. Sıra kimde? Kimde? Topu kime atıyor?
Ben atayım.
Bende. Sıra bende.
Ben atacağım ya. Bana ne ya? Sıra bende.
İyi hadi at bakalım.
Tamam hadi Moni otur.
Küçüklere öncelik.
Git at, git topu
Hadi hadi.
Tamam.
al bak kapının orada.
Topu alıyorum alıyorum. Bekleyin bekleyin bekleyin.
Oturayım ben de. Tamam.
Otur bakayım. Hop sallıyorum.
Kime gelecek acaba?
Atıyorum. Attım. Hadi bakalım. Aa, Lia sana geldi.
Hadi hadi. <laughs>
Bana attın. Bilerek bana attı baba.
Lia kızım doğruluk mu cesaretlik mi?
Bilerek bana attı.
Hayır bilerek falan yok.
Ya of. Ya hangisini seçsem ya? Ben cesaretlilik seçiyorum. Çünkü ben cesur bir kızım. Evet cesurum.
Oh my god.
Evet, istediğinizi yaptırabilirsiniz.
O zaman sana ne yaptıracağım biliyor musun? Gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
Nereye gidiyoruz ya bak.
Gelsin herkes. Herkes gelsin gelsin gelsin
Ne
Ne
gelsin.
Geliyorum, ne
yaptıracaksın
yaptıracak bu
yaptıracaksın?
oğlum?
ya?
Ya size ne ya? Çok karışmayın. Gel gel, takip edin.
Ya bu pijamalarla bizi dışarı...
Şu halimize sokağa çıkıyoruz ya.
Evet ya.
Vallahi ya.
Havuza atlatacak kızım seni.
Hadi bakayım, atla şu havuza.
Ya havuza mı?
Atla şu havuza.
Ya ama
<laughs>
<laughs>
üşürüm ya Moni.
Atla, atla, atlayacaksın, atlayacaksın.
Merak etme, ben sana havlu vereceğim. Hadi hadi.
Tamam şuradakini atlayayım bari. Ay, tamam şuradan şöyle atlıyorum, tamam mı? Bak gelin, bunu da kimseye yapmam.
Hadi atla, atla.
Ya hasta olacaksın kızım.
Hadi bekliyoruz hadi.
Tamam ya, atladım ya.
Aa.
<laughs>
Of, her yerim ıslandı ya Moni.
<laughs> Sen istedin bunu. Sen istedin.
Ya her yerim ıslak ya.
Sen.
Ben nasıl yürüyeceğim böyle zaten?
Hadi hadi gidiyoruz. Ben seni taşırım.
Hadi hadi gelin gelin buradan gelin.
Senin de sırtın ıslandı.
Bir şey olmaz. Senin evinde şömine olduğu için fena sıcak oluyor. Gel şimdi.
Gelin. Ya of ya. Baba şu halime bak, şu şömineyi bir yakın ya. Yakın ya.
Ben yakıyorum. Aa, yaktım tamam.
<laughs>
Sıra bende, alıyorum topu.
Yanıyor.
Moni ya. Bu kadar acımasız da olmaz ki ya. Bu gece gece beni havuza atlattırdın ya.
Ama sen istedin, cesaretlilik istedin. Ben sana sordum.
Sen görürsün.
Doğruluk deseydin.
Sen görürsün, bana gelince sana ne yapacağım ben biliyorum.
<laughs>
Gelin hadi. Kim De sıra.
Hadi Aynen aynen. Biz kötüyüz
Ben de
Babamla
aynen.
aldım topu.
babamla.
Sen ben buraya oturayım o zaman. Ece kay, ben de birazcık şuraya oturayım.
Tamam Lia abla kaydım. Gel otur.
Tamam oturdum, hadi baba. Hadi at şu topu.
Hop atıyorum.
Hadi hadi gönder.
Kime geldi? Aa, Moni'ye geldi.
Aa bana.
<laughs> Yes
Aa, ya nasıl bana
Ah, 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 ah,
be.
geldi?
ah.
Nasıl bana
Seç
Moni,
geldi?
bakalım.
Moni, Moni, oley. Moni'ye geldi. Görürsünüz şimdi siz. Baba, baba hadi.
Tamam.
Hadi güzel bir şey yaptır.
Ne diyeceğim baba, ne diyeceğim?
Söyle söyle.
Ne seçeceğim Moni?
Sor sor sor.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Aha bu nasıl bir soru? Tabii ki de cesaretlilik.
Aha. Baba, baba kız pijaması giymiş. Aklıma bir şey geldi. Bir gel yukarı gelsene benimle. Gel gel.
Ah, ne geldi kızım? Söyle söyle bakayım.
Gel şimdi gel bak ben Moni'ye ne yaptıracağım şimdi. Eymoş gel gel.
Ne yaptıracağım? Ne yaptıracağım? Ne yaptıracağım?
Gelin gelin gelin.
Söyle.
Hani hatırlıyor musun bizim yan komşu vardı çirkin Betiye. Hatırladınız mı?
Aa, hatırladım.
Betiye ile bunu randevuya çıkarttıralım. Ne diyorsunuz?
Aa, bir dakika, hem bunu yapalım hem de oraya gergedan kostümüyle gitsin.
Çok iyi fikir.
Ne dersiniz?
Aa evet, gergedan kostümüyle gitsin. Betiye ile gergedan kostümüyle buluşsun yarın, tamam mı? Yarın olunca.
Olur olur olur, kabul.
Tamam tamam, hadi gelin gelin.
Tamam hadi gel gel gidelim. Aa, Moni bunu görünce var ya, bunu duyunca çok sinir olacak.
Aha Moni, sen ayvayı yedin şimdi.
<laughs> Vallahi yedim.
Ya ne oldu ya?
Ayva.
Nereye gittiniz? Ne istiyorsunuz?
Ben söyleyebilir miyim izninizle?
Söyle bakayım.
Söyle.
Söyleyebilirsin tabii ki de Cesu.
Söyle.
Ece, Ece söyle söyle hadi söyle.
Söyleyebilirsin hadi. Şimdi Moni abi hani bizim karşıda Betiye vardı ya, gözlüklü çirkin şişman.
Olmaz. Hayır. Olmaz.
Ya ama
Olmaz.
Buraya geliyorsun.
baba.
Şimdiden diyorum.
Baba direkt ağlamaya
Olmaz.
Öyle bir şey yok.
başladı. Evet var abi.
Olmaz.
Ver abi. Hadi hadi kalkacaksın.
Hadi hadi.
Seni bir daha çağırmayız, haberin olsun.
Evet çağırmayız.
İyi tamam. Ne yapacağım? Anlatın. Ne yapacağım?
Betiye ile yarın date'e çıkacaksın. Tamam mı? Sabah kahvaltıya gideceksin Betiye ile.
Ya yok artık ya. Sizin pislik seviyeniz çok aşmaya başladı.
<laughs> Ama kıyafetini biz seçeceğiz.
Kıyafetin de Eymoş dedi ki gergedan kostümü giyecekmişsin.
Oha oğlum bir eşek
<laughs>
<laughs>
olmadığım kaldı ya.
Ama eşek de olur bu arada, eşek de olur.
Gergedan. <laughs> Baba niye gülüyorsun ya?
<laughs> Ya kızım, karnım ağrı girdi gülmekten.
İyi göreceksiniz siz. Tamam bana gelmesin oğlum o top. Bana gelmesin sadece.
Hayır oğlum.
Bunu diyorum size.
Oğlum. Yarın devam ederiz. Sabah olacak birazdan. Zaten sana Betiye ile iyi yemekler dileriz Moniko.
<laughs>
Ya of, yürüyün gidin. Ben kendi evime gidiyorum.
Hadi iyi geceler. Yarın oynarız yine.
Evet evet çocuklar, şimdi uyku zamanı, hadi geçelim.
Çok komik olacak arkadaşlar. Çok komik.
Günaydın Lia abla. Bugün büyük gün. Çok heyecanlıyım.
Sorma ya, sorma Ece, var ya çok komik şeyler olacak. Gel babamı uyandıralım. Baba hadi kalk hadi, Moni geliyor.
Aa, ne oluyor? Moni mi geliyor?
Hadi kalk, evet evet hadi gel.
Aa, bugün büyük günü değil mi kızım?
Evet Moni neredesin? Aa, kapı çaldı. Gel gel gel. Moni. Moni bu halin ne? Bu gergedan mı ya baba?
Çıkar bana, bu değil bu değil.
Bu değil.
Ya gergeden işte ne istiyorsunuz?
Ya hayır, sen git doğru düzgün kıyafet giy ya.
Of kandıramadım. Bekleyin ya geliyorum.
Olmaz baba, hadi arabayı çıkart hadi çabuk.
Aa, çağırayım şu arabaya da gelsin.
Eymoş nerede?
Kızım Eymoş'un karnı ağrıyor. İshal olmuş gece, çok çikolata yemiş.
<laughs> Olsun tamam. O bunu kaçıracak ama ben akşam onu anlatırım Ece. Biz anlatırız, tamam mı?
Evet ben anlatırım Lia abla seve seve.
Oha.
Moni'ye bakın.
Oldu mu? Oldu mu istediğiniz?
Moni. <laughs> Şuna bakın, oldu oldu, hadi atla arabaya.
Pislik
Atla.
İstediğiniz oldu mu?
seviyesi çok yüksek.
<laughs> Arabaya.
İstediğiniz oldu mu? He?
Oldu oldu, hadi arabaya atla.
Bir de el sallıyor ya. Atla şu arabaya.
<laughs>
Ya ben böyle nasıl bineceğim oğlum ya? Ben böyle binmem.
Hadi.
Ya bana ne ya?
Bin şu arabaya.
Bana özel araba getirin.
Gel şuraya gel. Gel kucağıma alacağım gergedanı. Ya şu
Ya of
Gel arkaya atla.
halime bak
ya.
Römork getiriyorum.
ya.
Römork getiriyorum.
<laughs> Hadi hadi baba sür sür.
Atla arkaya. Hadi sürüyorum çocuklar.
<laughs> Arkada gergedan taşıyoruz.
Bir arkaya binmediğim kaldı ya. Bir arkaya binmediğim kaldı.
<laughs> Çok komik.
Size de çok güzel bir kafe ayarladık. Haberiniz olsun.
Evet. Geldik mi baba, burası mı?
Geldik geldik kızım. Çok güzel yer burası.
Betiye birazdan gelir. Burada bekleyelim. Sen içeri geç Moni, otur. Biz de Moni seni
Hadi geç otur Moni. Git git
Oğlum
bekliyor diyeceğiz.
git.
Betiye beni böyle görürse korkmasın. Baksana tipime.
Korkmaz ya, benziyorsunuz zaten. Bir şey olmaz. Ha şöyle açık havada oturabilir. Ha, içeri oturun, içeri oturun. Evet gergedan şimdi. Başkaları görürse korkar.
Ya of ya.
Tamam sen böyle otur. Betiye gelir birazdan Moni, tamam mı?
Şuraya otur.
Ha.
Camın kenarına otur Moni. Geç buraya gel buraya.
<laughs> Tamam ya.
Ya of ya. Tamam oturdum oturdum.
<laughs> Hadi kaçalım biz, gidelim.
Hadi gelin çocuklar, gelin gelin. Arabayı saklayacağım daha.
Sakla sakla sakla. Ece biz de şurada şöyle duralım, tamam mı? İzleyelim, şu tarafa gidelim, gel gel. Ha ha şuradan çok güzel gözüküyor. Gel gel. Aa Betiye geldi, Betiye geldi.
Aa, Betiye abla geldi.
Geldi mi geldi mi çocuklar? Nerede?
Amca koş koş.
Aa geldim geldim. Şunun tipe bakın.
Betiye geldi, Betiye geldi. Aa bak bak orada. Dur bakayım şuna bir yakından. Betiye. Merhaba Betiye.
Ay merhaba ayol, beni çağırmışsınız ama Moni neredeydi acaba?
Moni içeride seni bekliyor ama biraz yemek yediği için şişmiş, gergedana dönmüş. Bir şey olmaz değil mi?
Ay ne olacak ayol, biz zaten şimdi beraber yemek yeriz onunla. Hadi ben gidiyorum o zaman, hadi görüşürüz.
Hadi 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 görüşürüz.
Hadi size afiyet olsun Betiye.
Gel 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 gel.
<laughs>
Betiye gidiyor, Betiye gidiyor. Oh, baba buradan izleyelim, gel gel. Burası çok güzel, gel.
Moni'ye bak, kafasını koymuş sandalyeye.
Moni'ye bak, Moni'ye bakın.
Allah'ım neydi bu günahım ya? Otursana be kadın be, masaya niye oturuyorsun?
<laughs> Ay ya şiştim şiştim, yemek ye yemek ye şiştim Moni'cim ya. Sen beni niye çağırdın?
Ben hayatımda bu kadar pislik seviyesi yüksek bir insan görmedim ya.
<laughs> Baba ne diyor, baba ne diyor?
Bu tip ne ya? Bu tip ne ya?
Duyuyorum kızım, duyuyorum.
Şimdi altıma işeyeceğim gülmekten. <laughs>
Ya oturdun sonunda, bu kulak, bu saç, bu ağız ne ya?
Moni'cim ne yiyeceğiz şekerim? Açım diyorum sana.
Ya git samanya ya. File benziyorsun.
Şekerim düştü. Sen çok tatlısın ya. Gergedanım benim. Canım benim.
Ya oğlum ya.
Sana öpücük.
Ya alın ya şu kadını başımdan ya.
<laughs> Öpücük attı.
<laughs>
<laughs>
İstemiyorum, istemiyorum ne hiçbir şey istemiyorum.
Ay Moni'cim nereye gidiyorsun şekerim ya?
Ya yürü git Betiye ya. Allah seni kahretmesin. Çirkin adam seni, çirkin
<laughs> Moni.
Çocuklar gelin gelin.
kadın. Yürüyün gidin.
Gelin gelin, arabaya koşun.
<laughs> Betiye gidiyor. Ay nereye gitti ya? Kaçırdık adamı. Lia ne yapacağız ya?
Adamımı yiyecektim Betiye sen de yani.
Boş ver Betiye, ne anlar o iyilikten? Sen daha iyilerine layıksın. Zaten gergedana benziyordu. Ay şekerim iyi. Açlıktan öldüm ben, bir gidip
Kebap yiyeyim ya. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Betiye.
<laughs> Betiye bak gidiyor. Moni gel, Betiye gitti gel.
Oğlum bir daha böyle bir şey yaparsanız sizle hayatta konuşmam he.
<laughs> Çok güzel ya bu gergedan. Sen acaba gergedan olarak mı devam etsen artık ekibimizde? Ha? Ne diyorsun?
Hayır istemiyorum, istemiyorum. Delireceğim şimdi ya.
Hadi yürü.
Hadi atlayın arkaya.
Evet yürü. Arkaya bin, arkaya bin.
Arkaya atla Moni.
Ya of ya of, sürün şu arabayı.
<laughs> Ya Emoş bunu nasıl kaçırdın ya? Nasıl kaçırdın bunu ya?
Eymoş'a gidince anlatırız. Kamera kaydını aldım zaten.
<laughs> Akşam oluyor. Pijama partisi başlasın. Eymoş her şeyi kaçırdın ablacığım. Ah, gülmekten altıma yaptım.
Neredesiniz sabahtan beri? Ne oldu ya?
Of Eymoş var ya, gülmekten karnım ağrıyor oğlum ya.
Ne oldu? Ya <laughs> gergedoid bu.
Ebenin körü oldu. Ne olacak? Ne olacak?
<laughs> Vallahi Betty'yi gördüm, bisikletle gidiyordu, healthy life tarzı.
<laughs> Hadi içeri gelin. Betiye var ya şok oldu. Kebap yemeye gitti. <laughs>
Ya ben gidiyorum, kıyafetlerimi değiştirip geliyorum.
<laughs>
Hadi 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 kıyafetlerimizi giyinelim.
Bence bir de duş da al Moni. Betiye'nin kokusu üstüne sinmiştir.
<laughs> Moni git duşunu al hadi yürü. Hadi doğruluk mu cesaretlilik mi ekibi toplanın bakalım.
Hadi bakalım.
Bir daha bana...
Aha.
Bak beni dinliyorsunuz mu?
Hadi dinliyoruz.
Beni dinliyorsunuz mu?
Evet dinliyoruz, söyle.
Dinliyoruz.
Bir daha bana böyle bir şey yaparsanız ben bu oyunu oynamam.
<laughs> Ya sen niye inek kıyafeti giydin ya?
Yapacağım.
<laughs>
Her gün farklı bir hayvan oluyor.
Başka bir kıyafetim kalmadı. Susun ya.
Hey top nerede? Topu çıkart Eymoş.
Dur dur dur, getiriyorum ya. Bu sefer ben atayım ama.
Top bende, bende, bende.
Tamam. Sıra kimde?
Sen de mi?
Top Betiye'de, gidin alın.
Al Eymoş.
<laughs> Sıra kimde?
<laughs>
En son kim attı? Babam mı?
En son ben attım, Moni cesaretlik seçti.
Eymoş atıyor. Eymoş at bakalım hadi.
Atıyorum, atıyorum.
Ayrılın, ayrılın.
Hadi at bakalım.
Attım.
Lan bana geldi.
Aha! Aha!
Baba
Eymoş!
<laughs>
sana geldi.
Eymoş! Eymoş sana 1000 lira veririm. 1000 lira bana sal bana.
O zaman üst kata gelin, toplantı var, gelin.
Gelin gelin. Toplantı vakti. Baba sen bekle.
Eymoş bir şey söyleyeyim mi? Ona bikini giydirelim hadi lütfen.
Ya sakin olun ya.
<laughs>
Bence bıyıklarını bir kestirelim önce. Ondan sonra ne yapsak?
Yalvarırım.
Aa, bir dakika.
Yalvarırım bikini giydir. Bikini bikini.
Bikini giydirip bir şey yaptıralım ama. Öyle olmaz ki.
Bikini.
Saçını sarıya boyayalım, bıyıklarını kestirelim.
Bak buldum buldum. Hayır.
Söyle.
Bikini giysin, saçını sıfıra vuralım, bıyıklarını keselim hadi.
<laughs> Ama öyle çok çirkin olur.
Yok, bıyıkları kalsın, daha uzun olsun ama.
Evet.
Olsun, pislik seviyesi yüksek olsun. Bana ne, ben Betiye ile
<laughs>
Dur dur ama bunları giydirse bir şey yapsın, bir şey yapsın bunlarla.
yemek yedim oğlum.
Gitsin sahilde
Evet bir
Hayır abi, hayır
dans etsin.
şey yapsın, bir şey yapsın.
abi. Bikini giyecek, bikini
Tamam,
Sahilde dans
giyecek.
sahilde dans etsin.
etsin, sahilde dans etsin.
Tamam bikini giysin o zaman.
Tamam baba biz kararımızı verdik.
Ha, ne verdiniz söyleyeyim bakalım.
Lia abla ben söyleyeyim mi?
Hayır ben söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Bu şeref bana ait.
Tamam söyle.
Bikini giyeceksin tamam mı? Ondan sonra saçını sıfıra vuracaksın.
Evet.
Sonra gideceksin sahilde
Oo.
Ha, 10 tane şey yapacağım.
dans edeceksin.
Öyle şey mi olur? Bir tanesini
Hadi lan hadi lan.
Ya olur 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 yapacaksın.
söyleyeceksin.
Tamam bir dakika bir dakika şöyle yapalım.
Hadi.
Bir tanesi
<laughs>
Baba tamam tamam.
sadece.
Bikini giysin o zaman.
Bir dakika ama sormadık ki doğruluk mu cesaretlilik mi diye.
Ben zaten cesaretli diyecektim kızım.
Abi ne derse desin yapacak onu.
Tamam Moni'cim bir dakika baba o zaman sen ne yapacaksın biliyor musun? Kırmızı bir tane bikini giyeceksin. Üstündekilerini çıkartıp sahilde dans edeceksin tamam mı?
Evet. Tamam, ben bunu yaparım. Betiye ile buluşmaktan daha iyidir.
Doğru söylüyor. Hadi.
O yüzden bıyığını da
<laughs>
Hadi Moni.
kesin dedim, ağladınız çok çok
Hayır, bıyık
Hadi Moni arabanı
çok çok çok.
mıyık yok,
Beni
çıkart hadi.
konuşma.
uzat uzat.
Ben niye buraya niye ayaba çıkarayım oğlum?
Arabanı çıkart hadi. Sahilde çiçeğe gideceğiz ya, araba lazım.
Ya tamam bekleyin o zaman, bekleyin.
Şunu bir aç. Tamam, arabayı çıkartın. Sahile gidiyoruz. Ya nerede kaldınız ya? Nerede kaldınız?
Gel gel gel, hazır oldu, hazır hazır. Git
Beyler
Hadi.
kendin gör.
bayanlar, merdivenden kayanlar.
Aa! <laughs> Gel buraya Moni.
<laughs> İğrençlik seviyen
<laughs>
<laughs>
çok yüksek.
Hadi yürüyün
En
Vallahi.
sahile.
azından Betiye ile buluşmadım ya, ona da şükür.
Lan şu hale geleceğime Betiye ile evlenirdim lan.
<laughs>
Şu tipe bak.
<laughs>
Binin. Binin arabaya çabuk.
Hadi Moni sür, sahile gidiyoruz.
Gidiyoruz. Rezil rüsva edeceğim oğlum seni. Bekle sen.
Moni Monikoğlu taşımacılık.
Taşımacılık.
Evet aynen öyle. Tamam.
Geldik.
Nereye?
Gündüz.
Şuraya, şuraya hadi
Şurada
Ya dur şu
atlayın.
bırak.
arabaya indim ben ya.
Aa babacığım, şimdi sen burada dans edeceksin, tamam mı?
Ha, tamam şimdi edeceğim, bir dakika.
İzliyorum seni, izliyorum. Et bakalım dansını.
Fotosunu çekmeyi unutmayın sakın.
Aa, dans ediyor,
Hadi hadi ben çekiyorum.
Hop
dans ediyor.
Video da çekiyorum.
hop hop hop.
Çek çek çek. Bir dakika, ben de bir tane fotoğrafını çekeyim. Şöyle ön kamerayı açıp.
Çekin çekin.
Evet. Çektim baba. Hikayemi dağıttı. <laughs> Evet.
Hop hop. Yeni baba stili merhaba deyin.
Baba sana kellik yakıştı, ha, güzel oldu. Tamam mı Moni?
Vallahi Eggman'e benzedi.
Lia, Lia gönderdiğim fotoğraflara bak çabuk.
Bakıyorum bakıyorum, bir dakika. Ne <laughs> o ne böyle ya? <laughs> Bir daha atmış. Babamı çekmiş.
<laughs> Gece
<laughs> Çok güzel.
Bir dakika, ben de şöyle bir hikaye atayım ya.
gece sahile götürdük.
Baba dur, beni de çek, beni de çek. Gel gel, hadi çek.
Hop çektim. Hikayeyi de ekledim. Tamam.
Hadi eve gidelim. Bu kadar şamata yeter. Kimse görmeden gidelim. Rezil olacağız.
Ben story attım bile.
<laughs>
Herkes gördü. 426 bin takipçim gördü.
Oo baba neyse.
Hiçbir şey olmaz kızım, sen merak etme.
<laughs>
Birkaç günü unuturlar.
Ona mı laf ediyorsunuz? 1 milyon 100 bin kişi gördü şu anda. Bana ne laf ediyorsunuz?
<laughs> Doğru, herkes gördü. Senin Betiye gergedanını da gördük ama.
<laughs>
Hadi sıra kimde?
Sıra kimde? Sende mi?
Ben de hadi. Nerede top, neredeymiş?
Ya ne bileyim ya, ben neymiş lan?
Hadi ver şu topu bana.
Al attım.
Tamam, şu topu verdin. Şimdi sıra kime gidiyor? Evet.
İnşallah bana gelmez.
Ya şu babam bir pijamalarını giyebilir mi ya?
İnşallah bana gelmez.
Atıyorum. Attım. Kime gitti?
Bana geldi.
Ha ne oldu ya?
Bana geldi.
Nereye gitti?
Moni istersen hakkını birine devredebilirsin. Ya da sana doğruluk mu cesaretlilik mi seç.
Öyle bir şey var mı?
İkisinden biri.
Doğruluğu seçiyorum.
O zaman buna bir zor bir soru soralım baba. Sormak istediğin bir soru var mı?
Aa, hiç aklıma gelmiyor ki şu an kızım.
Nam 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 nam.
Lia abla bence ne soralım biliyor musun?
Ne soralım Ece? Aklına ne geldi?
Bence soralım ki bugüne kadar yaptığın en büyük rezillik neydi?
Aha, mantıklı. Moni, bugüne kadar en çok kendini rezil hissettiğin an hangisi? Söyle bakalım. En çok rezil olduğun zaman neydi?
Okul gezisine giderken üstüme kusmuştum.
Aa, ne?
<laughs>
<laughs> Bu iğrenç bir şey.
Yere kusarsın da üstüne nasıl kustun be?
İğrençlik.
Kustum işte birden öğürdüm kustum. Bütün her yerim kusmuk oldu ve sonra ezik gibi otobüsten inerek eve gittim.
Geçmiş olsun. Ya Moni olsun, üzülme. Herkesin başına gelebilir. Sıra kimde? Ece'de sıra, Ece'de.
Evet, ben de topu atacağım şimdi.
Tamam, atsın topu bakalım kime gelecek.
Hadi at bakalım Eycoş.
Oturun.
Hadi at, hadi at.
Eymoş'a, Eymoş'a, at Eymoş'a.
Oturun. Eymoş at Ece, Eymoş at, tamam. <clears throat> Eymoş'cum nasılsın?
Eymoş'a attı topu.
İyi ya, siz nasılsınız? Ha, ne?
Eymoş'a attı.
Ne alaka ya?
Aa evet, sana geldi.
Değmedi bile. Oo, siz adam kesiyorsunuz.
Emoş'a geldi galiba. Emoş, doğruluk mu cesaretlilik mi?
Tabii ki de cesaretlik. Ben korkak değilim.
Aha, cesaretlik dedi. Çabuk acil durum toplantısı, yukarı gelin çabuk çabuk.
Toplanın.
Çabuk toplantı, çabuk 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 gelin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapalım? Baba şu kıyafetini bir değiştir ya. Pijamalarını giy. Bitti artık cezan.
Aklıma fena bir ceza geldi. Bence eline karton verelim, üstüne ben malım yazsın dolaşsın bütün gün.
Bence ben ne yapalım biliyor musun? Ben bez takıyorum yazsın, sokaklarda gezsin. Nasıl fikir he?
Ya zaten bezi gözüküyor sürekli, o olmaz. Ne yazalım biliyor musunuz?
O zaman ben eşeğim yazalım. Ben eşeğim.
Evet ben eşeğim yazsın. Gelin gelin.
Tamam, ben eşeğim. Gel gel gel.
Ya çok basit oldu ya ama bu.
Bir dakika o zaman, bir dakika dur dur dur. O zaman başka bir şey yapalım, çok basitse.
O zaman eşek kostümüyle yapsın onu. Eşek kostümüyle yapsın.
Tamam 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 tamam. <clears throat> Eymoş gel, bulduk. Ece sana söyleyecek şimdi.
He, ne oldu? Söyle bakayım ne olmuş?
Aslında sana bunu yaptırmak istemezdim ama Lia ablalar dedi ki eşek kostümü giyip sokakta dolaşıp ben eşeğim yazılı pankartla gezecekmişsin.
Ne?
Aynen öyle.
Evet evet, hadi hadi Eymoş.
Ya bir şey
Hadi bakalım Eymoş.
Uykum gelmeye başlamıştı benim de biraz.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim ya. Bir dakika. Şu babanıza söyleyin de şu bikiniyi çıkarsın. İğrenç, kusacağım şimdi.
Hadi baba. Üstünü değiştir.
İyi bari. Ne oldu? Eğleniyordunuz. Şimdi beğenmiyorsunuz mu?
Ya dur ya dur. Eymoş'a çok ağır bir ceza mı verdik acaba? Bana kızmasın Ece.
Yapacak oğlum, ben Betiye ile buluştum. Yapacaklar herkes cezasını.
Ya yapacak Lia abla, yapacak. O da çeksin cezasını.
İyi tamam, hadi bekleyelim o zaman.
Ah giyindim geldim.
Oo, güneş de doğmak üzere ha. Ya Moni sabah oldu ya. Hava aydınlandı. Bu Eymoş hala gelemedi ya.
Ya gelsin artık be. Gel artık Eymoş. Bizi duyuyorsan çık dışarıya.
Hadi dışarı çık, sabah oldu.
Geliyorum ama hiç hazır değilim.
Bak ya, güneş iyice açtı. Ben kıyafetlerimi değiştireceğim.
Hadi Eymoş terledim
Aa, bu ne?
Hiç hazır değilim.
ya.
<laughs> Ay ay ben beşim.
Ay ay, ben eşeğim. Yürü arabaya, yürü arabaya, arabaya yürü.
Arabayı burada yapsam mahalleli görsün sadece.
Bekleyin bekleyin.
Hayır, şehrin merkezine gideceğiz.
Römork ekledim. Arkaya bin Eymoş, arkaya bin, römorka bin.
Ya. Of of ya.
<laughs>
Ne
Al eline.
Geliyorum hadi.
yapacağım, dans mı edeyim burada?
Dur bir dakika.
Tamam al eline. Bütün mahallede gezdireceğim seni böyle oğlum.
Ha, bindim. Aa, ay ay, ben bir eşeğim yazıyor.
<laughs>
Arkasında. Parka git parka.
Herkes görsün, eşek geldi eşek.
Koşun parka.
<laughs>
Ya yapmayın şöyle ya. Parka olmaz. Parkta arkadaşlarım vardı.
Bana ne, okulun önüne gideceğim ilk önce.
Yoktur ya kimse.
Bekleyin, ilk önce okulun önüne geçeceğim.
Baba gel gel.
Sonra kreşin
Hayır hayır,
Geliyorum
önüne.
okul olmaz.
geliyorum kızım.
Olur olur, hiçbir şey de olmaz.
<laughs> Ben bu okula
Alır bakayım.
Tamam.
gitmiyorum ki. Ben anaokuluna gidiyorum.
İnin. Hadi Eymoş.
Oraya da gideceğim. Hadi bağır bakayım.
İn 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 in.
Ya nereye? İçeri mi gireceğim?
Gir.
İçeri gir içeri, hadi gir gir.
Eymoş'un poposuna bakın ne kadar komik.
Merhabalar efendim. A, I, A, I, ben bir eşeğim.
<laughs>
Kafeteryaya da girelim.
<laughs> Tamam yeter bu kadar.
Şuraya da girelim.
Gel sıra kreşte.
Aha, foto çekimi, foto çekimi. Merhaba, ben bir eşeğim.
Foto çek.
<laughs>
Çekin.
Bir dakika dur, ben şunun bir
Tamam.
Aha da çektim seni.
fotoğrafını çekeyim. Telefonla da çekeyim.
<laughs> Çek bakayım arkadaşım eşek.
Tamam. Çektim. Hikayeyi de atıyorum. Tamamdır. Eymoş bir dakika şöyle bir koş bakayım.
Sıra kreşte.
Ben koşayım mı? Hop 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 hop.
<laughs> Şunun babasına bakayım ya. Çok komik.
Ben bir eşek, babama bir tane eşek götürüyorum.
<laughs> Şimdi nereye gideceğiz?
Ne eşeği lan, sen varsın bir tane, yeter o.
Parka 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 gidelim. Parktakiler de görsün.
Atla bakayım remorka. Ha, atla bakayım şöyle, aynen öyle.
Hı, atladım atladım. Yatsam olmuyor mu ya burada?
Hadi gidiyoruz.
Hayır yatmayacaksın.
Parka parka parka
Göster o kafanı.
Ya
parka.
Eşek kafanı göster. Hayır, ilk önce kreşe git.
<laughs> yeter.
Git kreşe, göster bütün kreşteki herkese.
Ya.
<laughs>
Bugün de tatildi zaten, ezikler sizi. Al göstereyim.
Kamera kayıtları var. <laughs>
Kreşte bir eşek.
Ne yapayım kamera kayıtlarını?
<laughs> Çok iyi oldu. Hadi hadi.
Alın lan,
Sıra parkta.
Tam bir eşeksin Eymoş.
eşeğim lan, kimse yok burada.
<laughs>
Parka gitmem bu arada.
Gelin buraya parka.
Hadi eve gidelim.
Parka gelin.
Hayır,
Tamam parka parka.
Hayır bineceksin.
parka gitmem.
Ya Emoş.
Ya parka gitmem diyorum.
Binin şuraya. Oğlum sizi mahvederim.
Niye parka gitmezsin ya?
Yemin ederim mahvederim.
Ya.
Bugünün en büyük cezasını ben yaptım. Bineceksiniz şuraya.
Lan var ya, bu akşam çağırayım da o şey neydi, Fethiye miydi Betiye mi, çağırayım o da
Yok
Betiye.
gelsin oyuna.
Bu akşam Betiye bize geliyor pijama partisine.
Muğla'ydı. <laughs> Eymoş arkada sallandı.
<laughs>
<laughs> Tamam şöyle girelim parkın içine.
Dur burada dur
Ya
Hadi bağır bakayım.
dur.
o kadar da girme ya.
Hadi Emoş hadi. Aha dönün dön dönerek dönerek.
Tamam, dönüyorum dönüyorum, oldu mu?
Evet dön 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 evet.
Ben
Ben bir eşeğim de.
Yetmez mi bu kadar?
Betiye'ye mesaj attım kızım.
Yetmez mi?
Akşam yemeğe çağırdım.
Betiye'yi mi çağırdın?
Hayır yürüyün gidin lan. Betiye metiye yok, yemin ederim gidiyorum lan.
<laughs>
Evet evet.
Moni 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 Moni.
Lan yürüyün gidin, bir daha sizle hiçbir şey yapmam. Ne var?
Gel gel gel. Gel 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 gel. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Gel uzaklaş şuradan.
Ha, tamam babanla Betiye'yi buluşturak mı?
Hayır babamla Betiye değil, daha kötü bir şey var. Bizim alt komşumuz vardı eskiden Hüsniye. O babama aşıktı. Onu çağırabiliriz.
Abi niye koca karı mahallesi gibisiyiz ya biz ya. Bir sürü kişi var ya.
Ama Hüsniye abla çok komik. Onu görmen lazım. Babam ondan nefret ediyor.
Tamam o zaman eve gidelim, bir anda Betiye'yi beklerken kahvaltıya Hüsniye gelsin.
Tamam hadi gel gel gel, Hüsniye geliyor şimdi. Hadi eve gidiyoruz.
Çocuklar atlayın. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, yeter bu kadar eşeklik.
Hadi gidelim.
Çık bakalım, çek lan şu arabanı, böyle araba mı park edilir?
Ha, park edilir.
Hadi.
Ya hadi ya gidin ya,
Tamam.
Size çok güzel bir kahvaltı şeyim var.
rezil oldum herkese.
Sürprizim var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hadi yürüyün eve gidiyoruz. Gelin.
Geldik, hadi atlayın bakalım. Moni moni kol taşımacılık bu kadar taşır.
Hop. <clears throat> Tamam, kahvaltıya çok özel bir şeyimiz var. Misafirimiz var.
Kim varmış?
Kimmiş?
Gelince görürsünüz.
Masaya geçin siz, bekleyin.
Evet masaya geçin ve bekleyin.
Ben şu kıyafetleri çıkarayım mı artık?
Tamam.
Hayır, hayır çıkarmayacak. Kahvaltı başında o pankartla duracaksın.
Yok çıkarmıyor.
Buraya gel.
Nasıl yiyeyim ya bununla?
Şu masanın üstüne çık, öyle duracaksın hadi.
Tamam öyle dur ya.
Of.
Lia abla beni babam çağırdı.
<laughs>
Ben hemen gidip geleyim tamam mı? Akşama gelirim tekrar pijama partisine.
Tamam mı Ececiğim, sen git. Akşam görüşürüz tamam mı? Sakın kaçırma. Akşam çok güzel olaylar var. Hadi git.
Tamam hadi görüşürüz Eymoş. Bay bay.
Bye.
Evet baba, çok önemli bir misafirimiz var. Gerçekten sana bunu söylemek istemezdim ama. Hazır mısın?
Ha kimmiş? Evet hazırım.
Hüsniye teyze geliyor.
Ha, Hüsniye mi?
Hüsniye geliyor, evet.
<laughs>
Ben gidiyorum. Öyle bir şey yok.
Hayır.
Ben Betiye'yi çağırdım. Buraya Hüsniye geliyor.
Betiye gelmiyor.
İstemiyorum.
Beti ishal olmuş. Moni, biz Hüsniye'yi çağırdık.
Ne ishal mi olmuş?
Evet.
Moni gidip poposunu temizlesin.
Evet. Hüsniye ablacığım geliyor.
<laughs>
Konuşma, otur bakayım şuraya.
Otur, Hüsniye abla geliyor ve sana paçanga böreği getirecekmiş.
Oo, mis
Oh
Paçanga ne
gibi.
my god, nefret ederim.
ya?
Ya bu Hüsniye abla nerede kaldı ya? Ben çok acıktım ya.
Ağzım sulandı.
Eşşoğlu beş kulak kıyafetinden kurtuldum.
Bak tereyağı eridi.
Kapı çaldı. Kapı çaldı. Hüsniye abla geldi. Ah, Hüsniye abla hoş geldin. Geç içeri, geç geç. Babam da seni bekliyordu.
Baba yok, baba yok. Baba gitti.
Ay merhaba tatlım
Baba gitti.
<laughs>
benim. Kaytan bıyıklım
Baba
Oo.
neredesin?
öldü.
Aa, baba kalkar mısın ya baba? Ya kaytan
Ya sen niye
O Hüsoş
bıyıklım.
geldin Hüsniye?
Hanım.
Bana bir söylesene.
Ay ne demek niye geldim ayol diye çağırdı. Ben niye kızımı kırar mıyım?
Bir şey diyeceğim. Mısırlar Hüsniye'ye benziyor.
Ay ne alaka, hadi ya Hüsniye abla paçanga börekleri nerede ya, götürsene. Ay Niyacığım ben onu yolda gelirken yedim. Ay yedin mi?
Ne? Yedim mi pastırmalı paçanga böreğimi yemiş.
Çık evden. Evden çıkıyorsun. Yürü Hüsniye, istemiyorum seni evden. Yürü.
Kaytan bıyıklım sana bir haberim var, onun için geldim.
Ne varmış, ne haberiymiş?
Ne haberin var Hüsniye abla, ne oldu? Hasta mısın? Ay yok Niyacığım ya, ne hastalığı? Bana miras kaldı 7 dönüm arsa.
Oh my god.
Ne?
Oha!
Baba?
Nereden? Acarkent'ten mi?
Hüsniye. Gel gidiyoruz.
Baba ne yapıyorsun?
Hadi görüşürüz çocuklar.
Ay kız nereye gidiyoruz ay?
Daha sonra üveysiniz.
<laughs>
Hadi bye.
Ay adam çıldırdı ayol.
Yok artık, Acarkent'ten bana o kadar arsa
Baba.
İnanmıyorum ya.
kalsa ben de koşardım bu şekil.
Ne var kızım söyle.
Nereye gidiyorsun ya?
Biz gidiyoruz. Artık evliyiz. Hadi görüşürüz.
Aa, ya bana resmen cici anne geldi yanlışlıkla. Moni ne yaptın ya?
<laughs>
Oğlum ne güzel işte, adamın bir sürü parası olacak şimdi. Gelin biz de gidek çikolata yiyek.
Ya ne çikolatası ya, ne çikolatası?
Oho.
Doğru mu cesaretlilik mi oynayacaktık ya?
Yapacak bir şey yok. Babam milyoner oldu bugünün sonunda.
Ya of of of.
Herkes gitti zaten, boş ver.
Emoş iyi güzel de sence bizim izleyicilerimiz doğruluk mu seçerdi, cesaretlik mi seçerdi? Hangisini seçerdi?
Bir dakika bir dakika. Bu çok zor bir soru. Bu yüzden bence herkes ne seçeceğini yorumlara yazmalı.
Arkadaşlar doğruluk mu seçerdiniz yoksa cesaret mi? Siz yorumlara yazın. Bu da bizim şifremiz olsun ha, kimseye söylemeyin.
Kimse söylemeyin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava Robux.
Sizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye
Bay bay ayol.
Bay bay.
bye.
Bay bay.